Arkadaşlar şimdi bugün Enes kardeşimle Ayvaini mağarasına geldik. Ayvaköy'de. Evet şunu göster kardeşim, burası başlangıç noktası. Arabayı hemen şu on metre ileri park ettik. Bugün ayağımda Columbia marka dağ ayakkabısı var. Kayınço'nun hediyesi. Buradan teşekkür ediyorum kendisine. Şimdi böyle ben kardeşim şöyle göstereyim tepeye doğru. yüz elli metre dağ tırmanışımız var. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an tam yetmiş beş metre tırmandık. Bir yetmiş metremiz daha var. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Şöyle bir manzaraya geldik. Buradan bütün köy gözüküyor ve ilerisi ee, Gölyazı. Manzara güzel. Çek abi çek. Evet arkadaşlar, şu an yüz elli metre tırmandık ve Ayvaini mağarasına geldik. Ve görüyorsunuz şu an su var. O yüzden fazla ileri gidemiyoruz. Ama ortam mükemmel. Çık abi şöyle. Bu su böyle akıp gidiyor. Evet şöyle çek abi. Arkaya çek, arkaya çek. On numara manzara. Mağara böyle gidiyor abi. dört kilometre evet.